Selam, bu bir özel gün vlogudur. Bu vlog sadece bir günün, yani 13 Ağustos 2021'in vlogu olacak. Çünkü bugün çok önemli bir gün. 13 Ağustos'un hayatımızda şöyle bir yeri var. Bugün Umut'un doğum günü. Aynı zamanda da bizim yıldönümümüz. <laughs> İkisini aynı güne denk getirerek biraz çakallık yaptım. Ayrıca Pelin'in abisinin de düğünü var. O yüzden bugün hem doğum günü kutluyoruz, hem yıldönümü kutluyoruz, hem de bir düğüne gidiyoruz. Yine şöyle başlamak istiyorum. TikTok'ta gördüğüm bir tane pasta vardı. Çok tatlıydı. Bayağıdır elimde tutuyorum yapmak için 13 Ağustos'u bekliyordum. Hatta şuraya fotoğrafını eklerim. Şimdi o pastayı yapacağız. Onun için beraber markete gideceğiz. Sonrasında gerçekten yapmamız <laughs> gereken çok iş var. Duş alacağım, oje süreceğim, kıyafetlerimi kontrol edeceğim. <laughs> Yani bugün bayağı yoğun ve koştur koştur bir gün olacak. Bir yandan da YouTube videosunu editleyip onu atmaya çalışıyorum. Yani editledim, yüklemeye çalışıyorum videoyu. Umarım halledebiliriz o işi de. O zaman gün başlasın. Pasta malzemeleri almaya gidiyorum. Beraber çok tatlış bir pasta yapacağız. Pinterest falan kullanıyorsanız belki böyle karşınıza çıkıyordur. Artık çok yapılı yapılı pastalar değil de daha el yapımı, basit, böyle düzensiz, hatalı olan pastalar artık çok moda. O yüzden öyle tatlış bir pasta yapmak istedim. Hem ikimize yıldönümümüz olduğu için hem de Umut'un doğum günü için. Tek korkum, umarım çilek ya da muz bulabilirim. Pasta keki vardır. Bir de pastacı kreması yapacağız evde. Umarım meyve ve pasta keki vardır. Muz var ama çilek yok. Evet, şimdi ben pastacı kremasını yapmaya başladım. Bir tencerede unu, buğday nişastasını, şekeri ve vanilyayı bir çırpıcıyla böyle bir harmanlayın diyor. Sonrasında sütü ekleyip ocakta pişireceğim. Sütünü de ekleyip ocağa aldım. Muhallebiyi hazırladım şimdi. Bu biraz soğuyunca içine krem şanti ekleyeceğiz. Şimdi ben muzlarını hazırlayacağım. Muzları da kestim. Şimdi de kekini ıslatmak için pastanın kekini şekerli süt hazırlıyorum. Evet, şimdi bütün malzemeleri önüme aldım ve başlıyorum. Şimdi YouTube'da İzleyerek bu kalp şeklindeki pastayı yaptım. Yani yuvarlak pastayı kalp şekline döndürme videosu izledim ve <laughs> bunu yaptım. Biraz komik oldu. Şimdi şu kenarlarını falan bir temizleyeceğim. Üstüne tekrardan kremayı süreceğim. Sonra şekillendirmeye, süslemeye geçiyoruz. Kremasını koyunca biraz daha kalbe benzedi ya. <laughs> Ya da bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Normalde üstüne krem şanti yapmam gerekiyordu ama çok üşendim. Vaktim kalmadı ve krem şantinin soğumasını bekleyemeyeceğim. O yüzden bunun üstünü süsleyeceğim şimdi. Şuna bakar mısınız? Vallahi elimden bu kadarı geldi. Böyle el işlerinde hiç iyi değilimdir. Ama ben beğendim ya. Çok tatlış oldu. Krem şantisi olsa daha da güzel olurdu ama gerçekten hiç vaktim kalmadı. Belki şimdi son birkaç bir şey yazarım, eklerim. En son halini size göstereceğim. Evet, son hali bu. 3. yılımız olduğu için 365 çarpı 3 yazdım. Ben bayıldım ya. Ama işte krem şanti koymamaya biraz pişman oldum. Keşke koysaydım. Ama hiç vaktim kalmadığı için koyamadım. <laughs> Şunun tatlılığına bakar mısınız? İnşallah Umut beğenir. Pastayı dolaba koydum ama bittim. Yani çok yoruldum. Markete git gel hiç oturmadan direkt pasta yapmaya başladım. Şimdi 5-10 dakika dinleneceğim. Ondan sonra kalkıp oje sürerim. O kuruduktan sonra da duşa girmeyi planlıyorum ki anca zaten işte sonra saç, makyaj falan. Birazcık dinleneyim, biraz. Çok az. <laughs> Kamerayı açmak biraz geç aklıma geldi. Ben şimdi duşumu aldım. <laughs> Ojelerimi sürdüm. Saçlarımı yapacağım. Sanırım saçlarımı bununla fön çekeceğim sadece. Sonrasında biraz hareket isterse bazı yerlerine maşa yaparım diye düşünüyorum. Saçımı ne yapacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Tıkandım kaldım yani. Neyse önce bir fönleyip kurutalım, sonrasına bakacağız. Evet. Hiç saçımı böyle yapabilmeyi beklemiyordum. <laughs> Böyle bir anda güzel oldu. Şimdi birazcık sprey sıkacağım ki akmasın. Çünkü çok temiz ve fönlü saç biraz çabuk akabiliyor. Hem de sıcaktan terleyince de bozulmasın. Birazcık spreyleyeceğim. Hatta şuralarını şöyle spreyleyeyim ki böyle kalsın.
Güzel oldu. <laughs> Sadece şu önlerine biraz daha volüm vermek istedim, fark ettim. Şimdi onu da şöyle yapacağız. Biraz ıslatacağım. Evet, şimdi saçlarımı hallettim. Sadece önlerini böyle topladım. O da makyaj yaparken önüme gelmesin diye. Yoksa bu saçları açacağım. Çok çok hızlı bir şekilde makyajımı tamamlıyorum ve çıkıyoruz. Sanırım hatta nikaha yetişemeyeceğiz. Geç kaldık biraz. Evet, şimdi hazırlandık ve çıktık. Gidiyoruz. Bir tık geç kaldık. Çok fazla geç kalmadık. Saçlarımı inanamayacağım şekilde bir daha böyle yapamayacağım. Bence bugünün hatırına yani bu kadar güzel oldu. Bayıldım. İyi, bana ikinci bir iş çıkartmadı. Belki üstünden maşa yaparım diyordum ama asla gerek kalmadı. Düğünden sonra bozulsa da bir şey olmaz zaten. Şimdi düğün yerinde görüşürüz. Vlogda sonu. Evet, düğüne geldik ve hemen yemek yemeye başladık tahmin edersiniz ki. Çünkü bu kanalda sürekli yemek yenmek zorunda.
Gülkan nasıl?
Çok güzel. Bak benimki nasıl?
Benimki daha güzel. Çünkü sen seçtin. Beğendim ha. Güzelmiş.
Neyi? Ya ben çirkin bir şey seçer miyim?
Beni seçmişsin işte. <laughs> Beni seçtin.
Her ayrılık bir vurgun değmeyin yaşlarıma. Benden selam söyleyin bütün aşklarıma. Afiyet olsun. Ben onu tanıyor musun? Emin misin?
Sen biraz. O da Allah
Ya sen demin ne yapıyordun? Göster. Yakalarım ama.
Bir şey yapmıyordum ki.
Çalgısız yaşayamam.
Değil mi?
Amcanın oyna diye emir vermesi.
Oyna. Bedelli.
Allah! İşte bak bu Trakya havası benim oralar.
Senin oralar mı?
Ben çiftetelli oynamayı hiç sevmem biliyor musun?
3 sene önce bana Antalyalıyım dedi de.
Ben çiftetelli oynamayı hiç sevmem. Çok ağır geliyor çiftetelli oynamak.
Şu an bugün şoför olduğunu öğrendim. Sigani olduğunu öğrendim. İşe bak.
Çiftetelli çok ağır ya. İçim bayılıyor benim çiftetelli der.
Bunlar çok uzattı.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu yine hızlı. Bundan daha hafif bir şey var. Şöyle şey hareketi.
Aa, yapıştır. Pardon.
Kendi rakını yapıyorsun sandım. Talha YouTube kanalıma giriyor. Talha merhaba de.
<laughs> Tamam.
Where have you gone? I'm getting old and I need something to rely on.
Evet. Bugünün düğüncülük kısmı bitti. Şimdi artık Umut'un doğum gününü ve artık yıl dönümümüzü kutlamaya gidiyoruz. Güzel bir düğündü. Pelon bu videoyu izlersin muhtemelen. Buradan da abime tekrardan mutluluklar diliyorum.
Came along a fallen tree. I felt the branches of them looking at me. Is this the place?
Ha geldiler.
Hi.
Gel konuşalım.
Evet.
Aa aşkım arkada 24 baby yazıyor. Sen 24 oldun.
25 oldu. Doldu 25'ten gün alıyorum işte. Tamam 24 oldu. Dolu dolu 24 işte.
O 24 ya he he. Ben senden 1,5 yaş büyüğüm.
Abart. Aramızda 5 ay var, 1,5 yaş büyüğüm diyor ya. Görmesek 10 sene büyük.
Bu benim 21 oldum demem mi oluyor? Şu aslında. Şimdi ben ondan 5 ay önce giriyorum ya.
Beni onaylama dedi.
Bir yaş büyük olmuş oluyorum. Bir de 5 ay daha var. 1,5 yaş büyük oluyorum senden.
Onaylama. Onaylama.
Ağlayacak mısın?
Onaylamadı.
Ağlama duvarı bak 24 arkanda.
Sen ağla.
Bak burada ağla.
Sen ağla. Hadi gel.
Hazır mısınız?
Canım.
Video seyrediyorum. Kendi filmlerimi seyretmek çok hoşuma gidiyor. Çoğunun videosu var bende kaset olarak. Ve televizyondaki dizilerin beni enterese edenlerini.
Bu kadehimi sana kaldırıyorum bebeğim. Ve 3. yılımıza. Emin misin? 3. yılımıza bebeğim.
Afiyet olsun.
Evet, bugünün ve gecenin sonuna geldik.
Çok teşekkür ederim.
Güzel bir gündü. Ben teşekkür ederim. Nice 3 senelerimize aşkım.
İnşallah tanem benim.
Nice düğünlerimize. Ben düğüne gitmeyi çok sevdiğimi bir kez daha fark ettim.
Yarın da gidiyoruz.
Sürekli bir düğün olsa da gitsek.
Her gün Menekşe'ye gidiyoruz düğüne.
Giderim ama.
Biliyorum.
Ama beni sahneye çıkartıp oynatman lazım.
Şaka yapıyorum. Hayır.
Lütfen.
Hayır. Öyle.
Ama pat, pat, çat.
Tanımadığımız düğünlerin insan, yani tanımadığımız insanların düğününde ne yapacaksın?
Ama işte daha iyi.
Hareketini göster. Ben tutayım. Hareketini göster.
Hangi hareketimi istiyorsun?
En sevdiğin hareketini. Tamam yeter.
Evet, artık eve dönüşe geçiyoruz ve bugünün de tekrardan söylüyorum sonuna geldik.
Geldik.
Uzak değil ama uzak gibi olduğu için söylüyorum.
Bir sene sonra görüşmek üzere yine doğum günümde.
Neler tavsiye edersiniz?
Bu özel harika günümüzde bizimle beraber olduğunuz için çok
<laughs>
İşte programın girişinde bunu söylemeye çalışmıştım.
teşekkür ederiz.
Allah sabır versin sevgili Emrah Çelik.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ben sizi çok yormayayım. Herhangi bir isteğiniz, arzunuz var mı?
Başka videolarda görüşmek üzere.